Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size ben Brando Emanuele arkadaşımla beraber bugün size paket alma komutunu göstereceğiz. Bunu bir silah satıcısı bir de zanaatkar olarak yapabilirsiniz. Şunu belirtmek isterim ki bunu yani anlatan olmuştur bu konuyu. Ama biz daha çok video çekmek istedik. Buyurun gidelim. Jack gazla Jack. Evet arkadaş, şurada sarı ikon vardır. Orada slash paket al 10. Arkadaşımız yazar mısın arkadaşım? Heh, paket al 10 diye. 50 dolarlık gibi bir fiyatı vardır. Şimdi arkadaşım bunun bitiş yerine doğru gidelim. Jack Crowley Mertcan arkadaşımız. Bir de zanaatkar olanını göstereceğiz. Tabii bizim Sultan'la gidince biraz uzak oluyor. Sizin motorunuz varsa daha iyi olabilir. Ve bir de internetim çok yavaş olduğu için. Arkadaşlar evet, burası teslim etme yeridir. Şimdi de zanaatkara aynen burası teslim yeri arkadaşlar. Şimdi zanaatkara gidelim arkadaşlar. Bilgisayar oluyor bu arada arkadaşlar, onu düzelteceğim. Evet, Jack Crowley arkadaşımız şaşırdı biraz. Heh, burası evet zanaatkar yeridir arkadaşlar. Buradan işe girip buradan da şey yapabiliriz. Buradan da kasabilirsiniz. Jack şeyi göster bize. İşe gir, kabul et meslek gibi. Bir de şöyle bir şey var. Bir dakika Jack, bir dakika, bir dakika. Bir de şöyle bir şey atabilirsiniz. Bu silah yapmak için gerekli tornavidadır. Bunu yapmazsanız eğer silah yapamazsınız. 1000 materyaldir bu. Zanaat mesleğinden alabilirsiniz. Evet, gidebiliriz Jack. Evet. Burası teslim yani alma yeridir. Buradan aynı şekilde paket al 10-50 dolardır. Şimdi şeye gidelim, bizi Jack şeye götür. Teslim yerine. Yavaştan teslim yerine de gidelim arkadaşlar.
Bir az kaldı arkadaşlar. Biraz bu yasal yoldur, ötekisi illegal yoldur. Yani yasal olmayan yoldur. Polisler görürseler yakalarlar ve sizi hapse atma gibi durumları da olabilir. Evet, burası da teslim yeridir arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, teslim yeridir burası da. Evet, şimdi de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.